Bahçe sahiplerini sınadığımız gibi bunları da sınayacağız. Hani onlar inşallah demeden sabah vakti ürünü toplayacaklarına dair yemin etmişlerdi. Onlar daha uykudayken Rabbinden gelen bir afet bahçeyi sarıvermiş, öyle ki bahçe kapkara oluvermişti. Onlar sabahleyin birbirlerine şöyle seslenmişlerdi. Eğer ürününüzü toplayacaksanız erkenden tarlanıza gidin. Onlar aralarında sakın bugün bir yoksul bahçeye girip yanınıza sokulmasın diye fısıldaşarak yola koyuldular. Ürünlerini toplayabileceklerini umarak erkenden gittiler. Fakat bahçeyi o halde görünce dediler ki, biz herhalde yolumuzu şaşırmış olmalıyız. Ancak gerçeği anlayınca da, hayır, biz üründen yoksun bırakılmış bulunuyoruz dediler. İçlerinden en anlayışlı olanı, ben size Allah'ı tesbih etmeli değil miydiniz demedim mi dedi. Bunun üzerine onlar da, Rabbimizi tesbih ederiz, biz gerçekten zalim kimselermişiz diyerek karşılık verdiler. Sonra da dönüp, yazıklar olsun bize, meğer biz azgın kişilermişiz.